Evet, Savaş Yapı Market olarak herkese selamlar.
Özel sağlık sigortası boyu yenileme garantisi ve vade farksız peşin fiyatına
20'lik tıraşlama ucu sarı stil eski serilerden spiral.
Sigorta.com.tr.
Bir de 20'lik uzun lokmamız var satılık. Yanında bir adet uzun vidası ve uzun alyanıyla beraber gelecek. İkisinin fiyatı 850 TL. Kargo dahil kapıda ödeme mevcut.
Acil durum nedir?
İnce tip bu 20'lik. Şimdi 20'lik tıraşlama ucuyla test yapacağım. Şu ortasında kaynaklı parça var. Onu tıraşlayacağım. Çok soruyorlardı 20'lik lazım. Tek 20'lik 20'lik. Alın size 20'lik. Bu şekilde taraşı çıkarması lazım. Vurduğunuz gibi çıkarmazsa o uç çöptür. Yavaş yavaş deliyorum da daha belirgin olsun diye bak. Bu şekil 0 kilometre çıkarması lazım. Ucumuz efsane. Fırsat ürünüdür ha. Öyle diyeyim. Fırsat ürünüdür. Hı. 0 kilometre oldu. Fırsat ürünü. Arama var bu arada. Tanımadığım bir numara 2335. Neyse şu videoyu durdurayım. Devam ederiz. Dediğim gibi ikisi 850 TL, kapıda ödeme, kredi kartı geçer. Kargo dahil fiyatıdır bir de.